Merhabalar. Ben bugün bir güzel makyaj size göstereceğim. Günlük kullanabilirsiniz. İlk bu nemlendirici az kullanabilirsiniz, sürüyorum. Bu çok iyi, yani L'Oreal marka. Her ciltte uygun. Biraz sürüyorum. Böyle. Sonra böyle. Şimdi bir güneş krem gerekiyor. Güneş krem Oriflame şirketi, adı Nuvage. Buna çok sürüyorum çünkü zaten güneş krem çok gerekiyor. Bu da her cilt uygun. Yani yeşil renk, hem de kolajen de yapabilir. Kaç tane şey beraber bu içinde bu güneş krem var. Çok hafif, çok ağır değil. Kaç saat geçiyor. Ben buna çok memnunum. Yani bu şeye bilmiyorum. Bir iki tane peçete aldım. Buna biraz kurutacağım. Yani ıslak yaptım. Sonra bir fondöten gerekiyor. Ben normalden Max Factor fondöteni kullanıyorum. Ona süreceğim. Bu rengi benim ciltime uygun. Siz de ciltin hangi renk uygun alabilirsiniz. Bu çok güzel. Yani benim ciltim önceden söyledim. Kuru. Sadece T bölgesi yağlı. Bu bana cilti çok iyi yapar. Yani bazen küçük sivilcelerim var. Onu çok iyi kapatıyor. Ben size biraz sonra göstereceğim nasıl oldu. Sonra bir kontür kullanıyorum. Normalde kullanmıyorum ama size göstereyim. Bu yani Balm Palette çok iyi marka. Günlük rahat kullanabilirsiniz. Burası burun. İki tane hat. Daha ince gösterebilir. Rahat çizebilirsiniz.
Böyle. Ve buralara Türkçe bilmiyorum adı. Cheek. İki tane hat böyle ve böyle çizebilirsiniz. Ve burası çok hafif biz yapabiliriz. Sonra bunları blend yapıyoruz. Bu fırça ben normalde yapıyorum. Çok yavaş. Bu highlighter çok iyi. Wet n Wild marka. Elime beraber sürüyorum. Böyle. Şimdi aynı palet bir eyeshadow far yani süreceğiz. Aynı fırça kontüre kullandım. Hangi renk? Ben normalde günlük pembe renklere ya da krem, biraz altın yani gold içinde var. Benim yüzüm çok ağır makyaj yakışmıyor. Çok hafif yapıyorum her zaman. Şimdi bu renge aynı kontür kullandım. Bunu az bir şey kaşlarıma süreceğim. Bu kaş rimeli az bir şey böyle süreceğim. Sürüyorum. O da bal. Çok iyi rimel. Böyle. Rimele de çok doğal bir şey sürdüm. En son ruj kaldı. Benim ruj da Maybelline. Yani bu renk 125. Her gün kullanıyorum. Çok iyi yani.
Benim makyajım. Şimdi saçımı yapıyorum.